Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh peygamber ikliminde yetişmişti. Hazreti Peygamber Efendimizin sırdaşı, şerefli arkadaşı ve yetiştirdiği güzellerdendi. Huzeyfe, Peygamber Efendimizin bahçıvanlığını yaptığı bir gonca güldü. Hazreti Huzeyfe, ümmetin güzeliydi, ümmetin öncüsüydü, ümmetin örnekliğiydi. Hazreti Ömer Efendimizin gönül dünyasında apayrı bir yeri vardı. Hazreti Ömer Efendimiz her dem güzellerin, hakikatin, asillerin peşinde ola gelmişti. Hazreti Ömer Efendimiz ümmetin en büyük bilgelerindendi. Bilgelerse sıradan bilgilere takılmazlardı. Asıl bilgilere, inci misali bilgilere gönül verir, zihin verirlerdi. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz öyle diyordu. Şu üç şey olmasaydı benim için dünyanın pek anlamı olmayacaktı. Birincisi, Allah için mücadele eden yiğitler olmasaydı. İkincisi, candan dostlar olmasaydı. Üçüncüsü, hakikati çok güzel anlatan alimler olmasaydı. Hazreti Ömer Efendimiz, yürüyen hayatın daha bir güzelleşmesi, toplumun daha kaliteli bir hayat yaşaması, seviyesinin yükselmesi, güzelliklerin hayatın bağrında ciddi bir yer tutması ve benzeri güzelliklerin gerçekleşmesi. Evet, bu olumlu hayatın arka planında olması gerekenleri Hazreti Ömer Efendimiz o engin basiretiyle görüyordu ve yeri geldikçe onları dostlarıyla, arkadaşlarıyla paylaşıyordu. Allah için mücadele eden yiğitler diyordu. Candan dostlar diyordu. Hakikati çok etkin bir üslupla anlatan alimler diyordu. Bir toplumda böyle güzeller olursa, o toplumun huzuru, ahenkli ve kaliteli bir toplum olması mukadder olurdu. Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Huzeyfe'nin vefatından sonra gönül dünyasında ılgıt ılgıt hüzünler esiyordu. İç dünyasında nice kez inlemeler, sızım sızım sızlanmalar geliyordu. Tenhalarda iken gönlünü açıyor ve ah Huzeyfe, ah Huzeyfe, sizler giderseniz bizim halimiz, ümmetin hali nasıl olacak, ne olacak? Ah Huzeyfe, ah yeri doldurulmaz Huzeyfe derdi.
Koca Ömer iç konuşmalar yapıyordu. İçin için konuşuyordu. Kendi kendine konuşuyordu. Güzellerin arkasından içindeki yanardağlara yol veriyordu. İçindeki yangınları tenhalarda dışarı yansıtıyordu. Hazreti Ömer Efendimiz bir evin kapısını çalıyordu. Uzaktan tanıdığı bir hanenin kapısıydı bu. Kapı açılıyor ve Ömer Efendimiz içeriye buyur ediliyordu. İçeri girdiğinde bir sohbet meclisinin olduğunu anlıyordu. Ömer Efendimiz hemen bir kenara oturuveriyordu. Sohbet engel olmak istemiyordu. Sohbet devam etsin istiyordu. Sohbet meclislerini çok severdi. Hele sohbet eden, manalar devşiren, manalar derleyen biri olursa. Hazreti Ömer Efendimiz bu tür meclislerden derin hazlar alır, ruhu kanatlanır, doyumsuz bir iklimin içinde hissederdi kendini. Sohbetler mümin gönüllerin bütünleştiği iklimlerdi. Kalplerden kalplere yollar oluşurdu. Kalplerin birbirlerini iman aydınlığında kucaklamalarıydı. Kardeşlik iklimlerinin zeminleriydi. İslam bilgeleri öyle derlerdi. Biz 3 gün sohbetsiz kalsak kalplerimizde yozlaşmalar, yabancılaşmalar başlardı. Sohbetlerin kaynağında Peygamber Efendimiz vardı. Peygamber Efendimiz şerefli arkadaşlarıyla sohbet ederlerdi. Onların iklimi sohbet iklimiydi. Peygamber Efendimiz her gün sabah namazları öncesi, bazen de sabah namazları sonrası sohbet ederlerdi. Ama her gün sabahın o muhteşem güzelliğinde sohbet iklimi oluşurdu. Sahabe-i kiram dediğimiz, yani Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşları diye ifade ettiğimiz bu güzeller, Peygamber ikliminin en yoğun zemini, en huzurlu zemini olan sohbet iklimlerinde yetişmişlerdi. Hazreti Ömer Efendimiz bunu derinden yaşayanlardandı. O sohbet ikliminin insanıydı. Şimdi de bir sohbet meclisindeydi. Onun canı gönülden sevdiği bir ortamdı. Sohbeti dinlediler, sonra dertleştiler, latifeleştiler. Daha sonra Ömer Efendimiz bu güzelliği yaşayan o Müslümanlara bir hususu teklif ediyordu ve şöyle diyordu: bir temennide bulunun. Az önceki sohbette infakın güzelliği konuşulmuştu. Allah yolunda vermenin, Allah için verebilmenin güzellikleri dillendirilmişti. Hazreti Ömer Efendimiz de bir teklifte bulunuyordu. Bir temennide bulunun diyordu. Yani Allah'tan ne istersiniz, neler istersiniz anlamında bir konuyu gündeme getiriyordu. Mecliste bulunanlardan biri temennisini dile getiriyordu. Bu oda altınlarla dolu olsa ve ben Allah yolunda harcasam, ihtiyacı olanlara infak etsem diyordu. Mecliste bulunanlardan bir başkası ise temennisini şöyle dile getiriyordu. Bu oda zebercetlerle, mücevherlerle dolu olsa ve ben onu bütünüyle Allah yolunda, hak dava uğrunda sarf etsem, muhtaç olanlara versem diyordu. Hazreti Ömer Efendimiz yine onlara bir temennide bulunun, bir temennide bulunun diyordu.
Onlar da iç dünyalarından geçenleri söylüyorlardı. Ama yine de Ömer Efendimiz bir temennide bulunun diye ısrar ediyordu. Meclistekiler gönüllerinden geçenleri söylemişlerdi. Artık söyleyecekleri bir şey de kalmamış gibiydi. Ama Ömer Efendimiz ısrar ediyordu. Onlar en sonunda şöyle diyorlardı. Ey müminlerin emiri, bilemiyoruz, aklımıza başka bir şey gelmiyor. Ömer Efendimiz ise kendi temennisini ifade ediyor ve şöyle diyordu. Ben bu odanın Ebu Ubeyde bin Cerrah, Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim ve Huzeyfe bin Yeman gibi insanlarla dolu olmasını temenni ederdim. Yeryüzünde dağların bir işlevleri vardır. Yeryüzünün dengeli bir şekilde hareket etmesini sağlarlar. Yine dağların bağrında devasa soğuk sular yatar. Dağların bağrından için için ırmaklar akar. Dağlar bir yanıyla insanlığın hayat kaynağı olan madenleri bağrında barındırırlar. Dağlar olmazsa yeryüzünün hayatı biter. Toplumlarda dağlar misali insanlar vardır. Toplumu ayakta tutan insanlar vardır. Toplumları dengede tutan insanlar vardır. Onlar toplumun can damarlarıdır. Bu dağlar misali insanlar göçerse artık toplum ayakta duramaz. Önce sarsıntı geçirir toplum. Sonra savrulmaya, sallanmaya başlar. Sonra yavaş yavaş yıkılmaya başlar. Peygamber Efendimiz bu vakayı beyan ediyorlardı. Alimin ölümü, alemin ölümüdür buyuruyorlardı. Allah toplumun bağrından yavaş yavaş ilmi alır. Toplumlar ilmin aydınlığını, ilmin öncülüğünü, ilmin nedenli değerli oluşunu umursamamaya başlarlar. İlme gereken değeri vermemeye yönelirlerse, başka şeyleri ilmin önüne geçirirlerse, ilimden daha değerli bir şey varmış gibi bir yanılgıya düşerlerse, Allah yavaş yavaş ilmi o toplumun bağrından almaya başlar. Zira Allahu Teala bir değerin değeri bilinmediği zaman o nimeti ayaklara düşürmez ve yavaş yavaş o değeri, o nimeti almaya başlar. Ama ilmi toplumun bağrından nasıl alır Allahu Teala? İlmi almanın bir yolu, bir usulü var mıdır? Peygamber Efendimiz bizlere ilmin nasıl alındığını öğretiyordu. İlmin alınışı alimlerin ebedi aleme göçüyle olurdu. Allahu Teala alim kullarının ruhunu alırdı. Onları ebedi aleme çekerdi. Böylece toplumun bağrından bir bir ilim sökülürdü. İlim yavaş yavaş alınırdı.
Bir toplumda alimler siyasilerden ikinci plana düşüyorsa, ümmetin öncüleri olan alimlerin yerine siyasiler ön plana geçiyorsa, ilim yavaş yavaş alınmaya başlıyor demektir. Bir toplumda servet ve mal sahibi insanlar birincil konuma geliyorsa, ilimle donanmış alimler ikinci konuma düşürülüyorsa, ilim tedricen alınıyor demektir. Bir toplumda makam ve mevki sahibi insanlar, ilim ehli insanlardan daha değerli olarak algılanıyorsa, ilim ve ilim adamları ikinci derecede algılanıyorsa, o toplumda ilim yavaş yavaş çekiliyor demektir. Böylece toplum değerler sistemini bozmuş olurdu ve toplum yavaş yavaş ilkel bir toplum olmaya doğru yol alırdı. Hazreti Ömer Efendimiz ise Huzeyfe'nin ardından hüzünlenirken bu ana konuyu görüyordu ve onu dillendiriyordu. Güzel kardeşlerim, salih alimlerimizi yetiştirme dileğiyle Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.